Evet, cihazımızı açalım. Şimdi arkadaşlar bu cihaz e, size geldiğinde içerisinde elliye yakın e, patch ile geliyor. Hepsi de sonradan değiştiriliyor. İlk açıldığı zaman da memory moduyla zaten açılıyor. Yani hafızasında e, şöyle görmüş olduğunuz gibi patchler var. Bunlarla da gidebiliyorsunuz. İşte dörde basarsanız dörtlü yerlere gelmiş oluyor. Sonradan da eklenebilen hafızasına, yani me- memory'e on tane de boş bankası var. Bunları da nasıl yazacağımızı ileriki derslerde göstereceğiz. Hatta benim yazmış olduğum şöyle elektro saz için e, Leslie falan efektleri var. Bunların da nasıl yazıldığını ileriki derslerde göstereceğim size. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz bu video size bir fayda sağladıysa lütfen like tuşu ile kanalıma destek olun. Abone olarak da güncel videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim.